Ee, yani Mesut Barzani, e, ben de Kürtler arası çelişkileri sürekli gündemleştirmek isteyen biri değilim ama e, bazen bazı şeyleri de söylemek lazım. Madem bu oda konuşulan konu bağlamında değerlendiriliyor. E, Mesut Barzani P K K hareketine bugün terörist demiyor. E, yıllardır diyor. Yıllardır diyor. E,
Memet Kardu çok hakikaten bak Kürt siyasetini iyi okuyan birisin.
bir dakika, bir dakika, bir dakika ben bir bölmeyelim, bir bölmeyelim.
Yani geldiğimiz zaman gerçekten eleştirdi ama yapmış.
Konuşmamı yapayım, itirazınızı yapın. İtirazınızı yapın. E, B B C, B B C televizyonu, B B C televizyonu e, P K K'nın Türk ordusuyla girdiği çatışmalarda e, haber geçtiği zaman P K K için terör kavramını kullanmıyor.
Değil mi?
Ama Rudaw kullanıyor. E, K yirmi dört kullanıyor. Terör diyor. E, çok değil yani bundan e, bir süre önce Kerkük.
Bir basın ayrıdır.
Ya bir dakika yoldaş, bir dakika ya, bir dakika bir şey bırak da konuşalım ya.
Bir parti siyaseti ayrıdır. Ama buna itiraz bir Kürt bak
Yalansa, yalansa söyleyin, yalanı konuşmamızı bitirelim. E, çok değil. Bunda birkaç ay önce,
Celadet, müdahale etme lütfen Celadet.
itiraz itiraz
birkaç ay önce Allah Allah ya sanki ben burada küfrediyorum ya. Bir şeyler söyleyeceğim ben de herkes gibi. Sonra itiraz edin. Çok değil, bundan birkaç ay önce e, Dohuk, Hewlêr ve Kerkük çarşıları yakıldığı zaman e, K D P e, iki kişiyi tutukladı dedi. Bunlar dedi P K K ile ilişkilidir. Bunlar Kürdistan bölgesinde terör yapıyor dedi. E, geçenlerde de Irak Merkezi Hükümeti o konuyla ilgili bir açıklama yaptı falan. E, çok değil yani bundan birkaç yıl önce Rojava ile birlikte e, elli elli meselesiyle bir şey dayattı. E, çok değil N K S'yi Afrin'e gönderip Özgür Suriye ordusuyla Afrin'deki Kürtleri yerinden yurdundan etti. E, çok değil bundan e, birkaç ay önce e, K N K e, Başkanı Sayın e, Hoca Karamus, Ahmet Karamus Hoca e, dedi biz e, P K K'nın terör örgütü listelerinden çıkması için e, Brüksel'de, şey, İsviçre'de, Birleşmiş Milletler'de bir toplantı aldık. E, toplantı sırası bize gelince bize dediler ki sizden önce Güney Kürdistan'dan K D P'li bir ekip vardı burada dedi. Onlar da sizin tam tersinizi söylüyorlar. Yani P K K terör örgütü listesinde bırakın diye. E, çok değil benim kendi şahit olduğum bir mesele. K D P'nin dış ilişkiler sorumlusu Hemin Hevrami Londra'da bir panelde e, otuz iki tane Türk askeri üssünün Güney Kürdistan'da ne işi var diye benim sorduğum bir soru üzerine Türk ordusu bizi P K K'den koruyor dedi. E, çok değil yani bundan yine birkaç yıl önce size altı yıl, altı ay ömür biçildi. E, çok değil önderliğin üzerindeki e, uluslararası komploda P K K'nın tasfiyesi noktasında K D P'nin rolü pozisyonu. Yani hangisini anlatacaksın? Hangisini anlatacaksın? Mesele Mesut Barzani'nin P K K'ye terör demesi ya da Y N K'ye Cahşe Hefte Heftan demesi, Cahşe Şestu Şestu Şeşan demesi. Çok değil bunların hepsi hepimiz birlikte bu tarihi yaşıyoruz. E, çok değil Güney Rojava Kürdistan'ından K D P, e, K D P İran ve Komala'nın silahlarını e, silahsızlandırıp kamplara yerleştirmesi. Çok değil birkaç ay önce olan bir şey. Yani biz Mela Mustafa Barzani'nin vermiş olduğu mücadele terör müydü değil miydi? Ya da kaç tane Kürdi Zaho Vadisi'nden ensesinden kurşunlayıp devrim vergisi vermedi diye öldürdü falan. Bunlara girmeye gerek yok. Girmem de yani. Fakat Mesut Barzani e, kendi kabul salonunun duvarında, kabul salonunun duvarında Memo Zin'in tasvirini yapan bir tablo tutuyor. O tabloda e, Mem ile Tajdin satranç oynuyor. Zin pencereden bakıyor. Beko ise kapının orası kapı kapı aralığından e, oynanan e, e, cemaate bakıyor. Bir gözüyle pencerede Zin'in ziyareti, bakışını tasvir eden bir tablo. Mesut Barzani Kürdistan tarihinde Bekoy Avan'dır. Bekoy Avan. Bekoy Avan'dır. Rojava için de öyledir. Bakur için de öyledir. Rojhelat için de öyledir. Şimdi bunların hepsi...
Ben yapma. Ben, ben bence ben bence bu kadar bu kadar mitolojik bir anlamda yani e, tek Mesut Barzani değil.
Bu... Bir dakika güzel kardeşim, ben sözlerimi bir bitireyim.
Yani, yani tamam da Beko'yla bitirmen yanlış bir şey yani.
Sözlerimi bir bitireyim.
Çok yanlış.
Yok daha bitirmedim. Daha devam edeceğim.
Yani yanlış bir şey.
Daha devam edeceğim. Daha, daha yanlış yanlış değil. Ben de benim fikirlerim bu. Yanlışsa bitirdikten sonra itirazlarınızı yap. Mesut Barzani Kürdistan tarihinde Bekoy Avan'dır. Şimdi bu anlattığım şeyler Güney Kürtlerini ilgilendirmiyor. Mesut Berzani Mesut, Mesut, Mesut Barzani de ilgilendirmiyor.
Abi o biraz ağır bir tabir. Onu, onu kullanmayalım. O, e,
Umurunda bile değil. Hiç umurunda bile değil. Böyle Kuzeyli Kürtlerin böyle düşünmesi, Rojavalıların böyle düşünmesi, Rojhelatların böyle düşünmesi de umurunda değil. altmış milyon Kürt varsa, Kürtler etkili bir Orta Doğu'da halk, aktör bilmem neyse, gitsin de Mesut Barzani'ye, ya niye bu Rojhelatlı Kürtlerin garibanların elindeki silahı alıp bu örgütleri silahlaştırma, silahlaştırıyorsun, silahsızlaştırıyorsun? Yarın öbür gün İran'a yönelik bir operasyonda İranlı Kürtleri savunmasız bırakıyorsun desin. Bu eleştirileri yapsın. Bir Kuzey Kürdü olarak, müsever bir Kürt olarak benim Mesut Barzani'den zerre misal bir beklentim yok.
Bu söylediği şey de beni çok da üzmüyor çünkü pratiğini biliyoruz. Çünkü ne yaptığını biliyoruz. Keşke sadece söylemde olsa. Şimdi velhasıl olan olmuş. iki bin on yedideki referandumdan sonra, iki bin on yedideki referandumdan sonra Türk ordusunun, İran ordusunun ve Irak Merkezi Devleti'nin kıskacına alınarak Güney Kürdistan'ın resmi statüsü fiilen işletilmez hale geldi. Mesut Barzani de kaosun içerisinde Türk devletine, Türk devletlerin, Türk devletinin tezlerine dört elle sarıldı. Adeta koşulsuz şartsız bir angaje siyaseti ortaya koydu. E, adeta e, Güney Kürdistan'da Duhok ve Hevler'i e, Türkiye devletinin istediği ölçüde e, e, yönetti. E, yine kedileri evlere sokmadı, H D P bürosunu kapattırdı, orayı MİT üstüne çevirdi, bilmem ne yaptı da yaptı. Yapsın. Bir beklentim yok benim çünkü. Hiç beklentim yok. Yapsın. İstediği kadar yapsın. Ama bu sevhen söylenen şeyler değil. Evveliyatı var, tarihsel bir arka planı var ve bugün geldiğimiz durum ortada. Bugün Rojavalı Kürtlerin Akdeniz'e ulaşmamasının sebebidir Mesut Barzani. elli elli siyasetinin Rojavalı siyaseti böyle arafta bırakmasının sebebidir Mesut Barzani. Başur Kurdistan'ında Y N K ile olan ihtilaflarını çözememesinin sebebidir Mesut Barzani. Oradaki statünün etkili bir şekilde işletilmemesi, bir, bir bütün olarak Irak devletine karşı Kürdi bir blok oluşamamış olması sebebi sorumlusudur Mesut Barzani. Kuzey siyasetinde sürekli P K K'yı terörize eden, sürekli P K K üzerinden Türkiye devletiyle ilişkilerin normalleşeceğini zanneden ve sürekli bu doğrultuda siyaset yaparak bir şey elde edeceğini zanneden bir siyasetin mimarıdır Mesut Barzani. Şimdi arkadaşlar diyebilir ya bu adam deli midir, sen bu kadar bu adama suç atfediyorsun? E, niye bu kadar şey yapıyor? E, yok deli değil. E, e, ne yaptığını da gayet iyi biliyor. Yaptığı şey siyasetle bizim açımızdan açıklanabilir bir tarafı yok. Onu savunan, onun e, onun liderliğini kabul eden Kürtler açısından e, istediği kadar anlamlı gelsin. Nihayetinde ortaya çıkan fotoğraf ne Güney Kürdistan açısından ne de Kürdistan'ın diğer dört part, üç parçası açısından bir gelecek vaat etmeyen bir siyasettir Mesut Barzani'nin siyaseti. Bir siyaset vaat etmiyor, bir gelecek vaat etmiyor. Yani iyi bir şey yaptı da bizim anamızın göbeği mi çatladı da biz bu kadar yükleneceğiz yani bu sözü söyleyeceğiz. Doğru bir şey yaptı da, doğru bir siyaset yaptı da biz mi deliyiz bu, bu kadar yükleneceğiz? İstediğimiz bir şey var kardeşim. Rojava'ya, Roj, Rojhelat'a, Kuzey Kürdistan'a bu bozguncu rolünü oynamaktan vazgeçmesi. Onu seven, onu takip edenler varsa, gücü ona söz söylemeye, e, politika dayatmaya gücü yeten birileri varsa, onu, onu seven varsa gitsin ona bunu söylesin. Bakur'a, Rojava'ya ve Rojhelat'ta bozguncu pozisyonundan vazgeç. Yapabiliyorsan Güney Kürdistan'daki statüyü daha kayyum hale getir, daha etkili hale getir, Y N K'yle ihtilafları ortadan kaldır, seçim olmuş, koalisyon kurun, yönetme meclisi işletin, yönetimi işletin, peşmerge gücünü birleştirin, ikiliye son verin gibisinden bir şeyler söylesin yani. Yapabileceği tek şey bu. Bunu yapmayan adam burnunu Kuzey Kürdistan'ın siyasetine sokar. Rojava'daki siyasete sokar. Rojhelat'taki silahlı güçleri pasifize eder. Ya sen sen Allah mısın? Sen Zilullah fil alem misin ya? Kürdistan'ın geleceğinin üzerine, ikbali ve istikbalinin üzerine bir tasallut altına almışsın. Bu bozguncu rolü oynuyorsun yani. Sen, sen kendini ne zannediyorsun? De demesi lazım kendisine. Senin e, e, yetmiş yıllık, seksen yıllık, doksan yıllık bedel ödemiş bir ailenin mensubu olarak Abdüsselam'ın mirasına sen böyle mi sahip çıkacaksın? Şeyh Ahmet'in mirasına böyle mi sahip çıkacaksın desin yani. Rojhelat'ından Bakur'una, Rojava'sına kadar ben kendim Botanlıyım. Bizim köyümüz sınırdan bir saat kırk beş dakika içeride. Bizim köyümüzün oralarına kadar yaralı peşmergeler gelirdi. Tedavi ed- ed- olurlar giderler. Rojava hakeza öyle, Rojhelat hakeza öyle. E sen şimdi hasbelkader tarih, tarih yüzüne gülmüş, iyi de olmuş. Saddam devrildikten sonra bir Kürdistan statüsü inşa edilmiş. Bütün Kürtlerin gözü kulağı oradaydı. Bir haysiyet kazanımı olarak bakıyorlardı. Hem partiler hem siyaset hem de halk olarak ya. E sen şimdi oradaki statüyü paçavra haline getirmişsin. Hala Y N K ile ihtilaflarını düzeltmemişsin. Birbirinize hain diyorsunuz. Bir de yetmiyormuş gibi diğer parçalarda da bozguncu bir rol oynuyorsun ya.
Geçenlerde yine Rudaw T V. Biz de izliyoruz kardeşim. Biz de Güney'i takip ediyoruz. Biz de oraya gittik. Biz de orada yaşadık. Bunları işkembeden üfürmüyoruz yani. Konuşuyoruz. Biri, bir Rojavalı biri konuşuyor. E, N K S cenahından. E, diyor ki Serêkanî, Girê Spî ve Afrin'de e, e, Roj peşmergeleri yerleşecek. Tam on bir yıldır, on iki yıldır bunu söylüyorlar. on iki yıldır. Ya arkadaş Afrin'i aldılar. Oradaki Kürtleri talan ettiler. Tecavüz altına aldılar. Serêkanî, Girê Spî'de hakeza öyle etnik temizlik yaptılar. Ve sen on bir yıldır sırf Mesut Barzani, Tayyip Erdoğan'la iyi ilişkiler olsun diye oradaki Rojava yönetimini N K S üzerinden baskılıyorsun, yetmiyor. Amerika'ya da onu dayatıyorsun. Diyorsun ki Amerika'ya, ya buralar bu, bu Rojava yönetimi çok despottur, çok antidemokratiktir. E, işte N K S'yi de sisteme katsın. N K S'nin peşmergeleri var, peşmergeler Rojava'ya gitsin. Hala elli elli olsun diye bir garabet akıl işliyor yani. Bu onun aklı değil, biliyoruz. Mesut Barzani bilmiyor mu Rojava'daki Kürtlerin geldiği durumu? Niye hala aynı çizgide bugün bile ısrar ediyor? Kuzeydeki mücadelenin muhtevasını sizden bizden iyi biliyordur yani. Türk devleti P K K ile uzlaşır uzlaşmaz. Barışır barışmaz. Başka bir şey olur veya olmaz. Bu Kuzey Kürtlerin Türk devletiyle ilişkisiyle alakalıdır. yirmi milyon Kuzey Kürdünün istikbalini niye Türk devletinin argümanlarıyla sürekli bize hakaret ediyor, terörize ediyor, kriminalize ediyor? Hem kendi alanında bunu yapıyor hem de uluslararası alanda bunu yapıyor. Yani sanki böyle kendisini patronuna memnun ettirmek için canhıraş uğraşan, kendini buna mecbur hisseden bir, bir noktada en önemlisi, son olarak da bunu söyleyeyim. En önemlisi Kerê Korjî ve Dizanı, yani kör eşekler bile bunu biliyor. İran'ın Orta Doğu'da etkisi kırılıyor. Hatta İran'a yönelik bir operasyon, İran'ın rejiminin değişeceğine dair ciddi bir, bir gelişmeler var. Ve İran'daki Kürtlerin, Rojava'daki Kürtler gibi bir, bir, bir denge, e, denge kurabilmesi, bir denkleme girebilmesi oradaki Kürtlerin silahlı gücüyle alakalı bir şey. Herkes de bunu biliyor. Amerika'sından İsrail'ine kadar gözleri, kulakları İran'da bir iç kargaşanın, karışıklığın çıkması. Ve Türk ordusu Mesut Barzani ile beraber gerilla alanlarını tam iki yıldan beri ele geçirmeye çalışıyor. Niye mesela? Kardeşim niye, niye? Sen, sen, sen niye Rojavalı Kürtlerin kuzey, kuzeydeki dağlardaki özgür gerilla gücünün yarın İran'daki bir kargaşada lojistiğini kesiyorsun? Niye kesiyorsun yani? Türk devleti istiyor diye. Türk devletinin ordusunu Güney Kürdistan'daki medya savunma alanlarına yerleştiriyorsun. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bunları, bunları ben konuşmam bunları durduk yerde ama bu odayı açtığınız için bunları konuşuyoruz yani. Diğer arkadaşlar da öyle. Diğer arkadaşlar da öyle. E, e, elimiz kolumuz bağlı, bağlı kalsın. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne mecbur kalalım. Bir kazanımımız olacak. Zaten sınır içerisinde e, yüz yıldır bir zulüm e, ablukası içerisinde Kürtler yaşıyoruz. E, Seyit Rıza'dan, Şeyh Said'den, İhsan Nuri'den bir sürü terörist, teröristimiz var. Onlar da terörist. Berzani'ye göre. Onlar da terörist. yüz yıldır zaten zulüm altındayız. yüz yıl sonra arada bir bölgesel dönüşüm, statükoların değişmesiyle alakalı bir, bir, bir imkan doğuyor. E, e, önemli parça İran'ın e, e, Rojhelat'ın durumu. Ve senin orada tek diri gücün P K K'nın gerilla gücüdür. Bunu Türk devleti biliyor. Bildiği için o lojistik alanı kesiyor. Sen de onu orada tutuyorsun. Yıllardır P K K burada olmasa Türk devleti buraya gelmez diyorsun. Hemin Hevrami de bana diyor ki Türk ordusu bizi P K K'den koruyor. Çünkü P K K Türk ordusu olmasa P K K bizi yok eder diyor. Yalan. Yalan. Sahtekarca, alçakça. Bunlar, bunlar Mesut Barzani'den habersiz azade yapılan şeyler değil. Güney Kürdistan'ın hali ahvali budur güzel kardeşim. Son olarak şu cümleyi de söyleyeyim bitireyim. Mesut Barzani'yi seven varsa, onun taraftarları varsa yapabilecekleri en sağlıklı şey gidip Mesut Barzani'ye Güney Kürdistan statüsünün daha iyi nasıl olabileceğine dair aha buna bağlı bu, bu doğrultuda birkaç eleştiri yapsın. Y N K ile diğer partilerle ilişkiyi iyileştirsin. Kürdistan'ı işletsin. Başka kimse bir şey istemiyor. Oradaki halkımız en azından orayı terk edip e, Polonya Belarus sınırında soğuktan ölmesin. Bir statü varsa e, var. E, umut e, ve e, önemli görünen diğer Kürtler açısından. Benim açımdan hala öyle. Ama oranın işletilmesi, etkili bir rolünü oynaması oradaki Kürtler açısından iyidir. Oradaki Kürtlerin keşke Saddam hayatta olsaydı deme, dedirtmeye hakkı yok Mesut Barzani'nin. Güney Kürdistan'da yaşayanlar benim bu dediğimi bilir. Keşke Saddam hayatta olsaydı dedirtmeye hakkı yok. Benim gibi bir adamın sen Beko'yu avansın dedirtmeye bir hakkı yok. Kendisine çeki düzen versin, Kürdistan açısından rolünü, misyonunu oynasın, iyi, doğru ve güzel bir şey yapsın. Biz de savunalım, biz de e, anlamlı ve değerli bulalım, öyle değerlendirelim. Ama hal, hal böyleyken kimse de e, niye bu şeyler söyleniyor diye bir şey demesin. Şimdi buyurun, hepiniz itiraz edebilirsiniz, bunları söylüyorum.
Teşekkür ederiz.